9 Şubat 2023. Gel kızım gel. Evet, milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun ilimizin Asarcık ilçesindeyiz. Gel. Gel, gel. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Evet. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Var olsun doğa severler, hayvan severler. Evet. Var olsun komşusu açken tok yatmayan, duyarlı yardımsever Müslümanlar. Evet. Orada onu ye kızım sen. Kızım bunları da sütünü verelim şimdi. Evet. Evet. Sen... Evet sütlerini. Kızım sen git, sen git. Orada o senin yiyeceğin. Oraya git. Orada, orada, oraya git. Dokunma, her şeyi sen yeme. Aç gözlük yapma orada. Evet, bunu da kedilerimiz içecek. Git kızım git. Seninkisi orada. Yani yapma, kedilerime dokunma. Evet. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Evet, kedilerimizin de sütü burada. Evet. Var olsun merhametli Müslümanlar. Acıma hissi olan, yardımsever, duyarlı Müslümanlar. Evet. Güzelim, işte seninki de burada bak. Sen bunu ye, al. Heh. İşte ye, neden yemiyorsun? Ye bunu. Evet. İnsanlar çok bencil olmuş. İnsanlar çok bencilleşmiş. Dolayısıyla insanlar zannediyor ki bu fani dünya sadece kendilerinin. Hayır. Fani dünya tüm canlıların. Evet. O yüzden diyoruz ki var olsun hayvanseverler, doğa severler. Var olsun komşusu açken tok yatmayan Müslümanlar, merhametli Müslümanlar. Aldığını hak eden mühür sahipleri. Dürüst insanlar. Evet. Var olsun her konuda Allah için iş yapanlar. Evet. Diyorum bu Cenab-ı Allah'ın sessiz kullarıyla ilgilenen iyiler, iyilikseverler bu dünyayı güzelleştiriyor. Evet. Kar çok şükür geldi. Küresel ısınmadan dolayı geç geldi ama inşallah toprak suya doyacak. Dünyamızı mahvettik rant için. Evet. Rant için. Küresel ısınma. Neden? Dünyamızı mahvettiğimiz için oldu. İklim değişiklikleri. Küresel ısınmadan dolayı oldu. Evet. Buna rağmen iyiler var. Dünyamız o iyilerin iyilikleri sayesinde güzelleşiyor, güzelleşecek inşallah. Var olsun iyiler, iyilikseverler. Var olsun her zaman sen ideolojisiyle yaşayan iyiler, iyilikseverler. Benciller.
Ey maşallah. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. Oo, yavrularım merhabalar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları. İşte anneleri de burada.
Ay maşallah, ay maşallah. Süper. 2, 4, 6, 7 tane. Evet, anneleri. Annesel içgüdüsü olarak korkma yavrum. Korkma. Yavrularına dokunmuyoruz. Bir ana olarak gelelim buraya dedik. Çok güzel. Dur. Dokunma oğlum. Güzelce emdiriyor yavrularını. Dokunma. Çok şahane emdiriyor yavrularını, dokunmaya. Nankörlük yapma. Senin yavrularını emdiriyor. Evet. Bu kurdun yavrularını emdiriyor bu. Çok şahane bir şekilde alıştı. Ama kurt kıskanıyor. Kıskanma. Senin yavrularına o iyilik yapıyor. Senin sütün yetmiyor. Sen rahatsızsın çünkü. Hastasın çünkü sen. Çok güzel. Çok şahane. Dokunma kurt. O yatıyor zaten. Evet, ben de sevindim bu olaya. Çok sevindim. Memnun oldum. İki tane de orada gelmiyor.